Arkadaşlar, şubelerimizin değerli başkan ve yöneticileri, sevgili basın mensupları, hepinizi Genel Maden İşçileri Sendikası ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bizleri ve ülkemizi büyük bir acıya soğan on dört Ekim tarihinde yaşadığımız bildiğiniz üzere Amasra müessesemizdeki elim kaza sonucunda kırk bir arkadaşımızı kaybettik. Vefat eden arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da sabırlar diliyoruz. Tabii bu toplantıyı genişletilmiş Başkanlar Kurulu toplantısı, olağanüstü yaptığımız toplantıyı bununla ilgili e, yapacağız bugün. Tabii e, kimse istemez böyle bir e, acı yaşamak ama ne yazık ki hepimiz e, bu acının içinde kaldık. E, tabii sebep ve sonuçları var, e, nedenleri var. E, bizler Genel Maden İşçileri Sendikası olarak bu işin sorumluları kimse, nerede ne hata yapıldıysa bulup e, araştırmak ve sonucunda ne cezalar alması gerekiyorsa e, o arkadaşlarımızın e, bu kırk bir acıya e, sebep olan arkadaşların kim olduğu tespit edilip cezalandırılması konusunda da bizler takipçiyiz. Tabii bizler kazayı haber alır almaz e, tüm arkadaşlarımızla beraber kaza yerine gittik. E, olayın başından sonuna kadar e, olay yerinde hem arkadaşlarımıza yardım ettik. Arkadaşlarımızın birazı ocağa indi. Ocaklarda e, arama kurtarma çalışmalarına katıldı. Bizler de dışarıda e, yaralılarla ve çıkan kazalarla e, birebir ilgilendik. Ama dediğim gibi ne yazık ki böyle bir kaza yaşadık. E, Genel Maden İşçileri Sendikası olarak da e, konunun takipçisi olacağız. Basına açık olan tarafımız bu arkadaşlar. Az sonra biz basına kapalı bir toplantı yapacağız. E, Baş, Başkanlar Kurulu sonuç bildirgesini hemen sizlere e, ulaştıracağız. E, ciddi bir olayın içindeyiz. E, bu anlamda da e, konuyu en ince ayrıntısına kadar takip etmek zorundayız. E, bu anlamda bugün toplantı yapacağız.
Soru.
Soru sorabilir miyiz?
Başkanım, takip sistemleri vardı. Metan gazı olsun, karbon monoksit olsun takip sistemleri vardı. Merkez bunlar hani takip edilmedi mi? Uyarılmadı mı? Nefeslikler devreye sokulmadı mı? Yani burada bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz şahsen?
Şimdi arkadaşlar, e, tabii kamuoyunda e, birçok bilgi dolaşıyor. Madenciliği bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Tabii bir takip sistemlerimiz bizim bütün ocaklarımızda var. E, bugün sadece Amasra'da değil, e, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun bütün ocaklarında en ücra köşesine kadar e, gaz takip sistemimiz var. Biliyorsunuz biz madencilik sektöründe e, örgütlü bir sendikayız. Madencilik sektörünün içindeki e, en riskli grup da taş kömürü madenciliğidir. E, Taş kömürü üç yüz, üç yüz yıl önce oluşmuş e, ama içinde e, biliyorsunuz e, metan gazını barındıran e, bir kömürdür. E, biz, bizler yıllardır öncelikli mücadelemiz, doğayla yaptığımız mücadeleden sonra öncelikli mücadelemiz metan gazıyla yaptığımız mücadeledir. Çünkü metan e, gazının öldürücü, boğucu olduğunu herkes biliyor. E, bütün ocaklardaki e, elektrikli cihazlarımız da olsun, e, bütün makinelerimiz antigürüzü özelliğidir. Ne demek antigürüzü özelliği? Metana duyarlıdır. E, metan seviyeleri bir, bir buçuk, yani yüzde bir, bir buçuk seviyeye ulaştığında bizim ocaklardaki bütün elektrik sistemlerimiz anında kesilir. Yani elle manuel yol veremezsiniz. Yüzde iki civarlarına geldiğinde de metan gazımız, bizler ocakları terk etmek zorundayız. E, bu bütün madencilik kurallarının içinde vardır. Bunu bütün madenci arkadaşlarımız da bilir. Bunların eğitimleri e, sürekli olarak verilir. E, sensörlerin e, okuyup okumadığı konusunda tabii yapılacak uzman arkadaşların yapacağı e, çalışmalar sonucunda aydınlanacaktır. E, kesinlikle kimsenin şüphesi olmasın. Bu bilgiler silinmez, çizilmez, eklenmez. E, o konuda e, kamuoyunda bir algı var. Kesinlikle öyle bir şey olmaz. E, kayıtlıdır her şey. Saniye saniye kayıtlıdır. Her gün kayıtlıdır. E, bu, bu bilgilerin saklanması e, mümkün değildir arkadaşlar. Bununla ilgili e, biliyorsunuz e, Adalet Bakanlığımız altı tane savcımızı görevlendirdi. Enerji Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı ve bizleri de bu konunun takipçisiyiz.
Başkanım, e, vardiyada maden mühendisi olmadığı söyleniyor. Bunun kazaya etkisi nedir?
E, bütün ocaklarımızda her vardiya maden mühendisimiz vardır. E, zaten e, vefat eden arkadaşlarımız içinde de maden nezaretçisi, yani çavuş dediğimiz maden nezaretçisi arkadaşımız da var. İşçi arkadaşlarımızın başında e, nezaretçi arkadaşımız da varmış. Tabii o an itibariyle e, maden mühendisi arkadaşımızın ocakta e, olmadığı ya da olay yerinde olmadığı, tabii e, ölen arkadaşlarımız, vefat eden arkadaşlarımız içinde olmadığı belli. E, tabii bununla ilgili de soruşturma olacaktır.
Başkanım, e, tabii ki ocakta şu an yangın devam ettiği söyleniyor. Bu yangın söndürmeyle ilgili baraj yapılması, taraflı ve basınçın azaltılması e, çalışmaları devam ediyor. E, su basılması, ocağa ara verildi söylemleri e, geliyor e, Enerji Bakanlığı'ndan bize. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? E, su basılmalı o zaman uzun bir süre belki e, üretim ara vermek zorunda kalabilir. Yani bu yangın söndürmesi hakkında e, geniş olarak düşünceleriniz nelerdir? Bu bir.
Şimdi e, biliyorsunuz e, olay anında bir patlama oldu. Orada e, Yoğun bir sıcaklık sebebiyle e, oradaki e, ağaç malzemeler alev aldı. Sonuçta açık alevli bir yangın var yerin altında vardı. E, tabii son arkadaşımızı da olay yerinden e, aldıktan sonra tabii bu yangını söndürme çalışmaları çok önemli. Çünkü e, ocakların devamında daha başka riskler ortadan kalkması için bir an önce bu yangının söndürülmesi gerekiyordu. Bizim ayak diye tabir ettiğimiz e, yerin, çalıştığımız iş yerinin hem başından hem de e, dibinden e, kapatılması gerekiyordu. İki gündür bu işlemler yapıldı. E, baraj, barajlar yapıldı. Dün akşam saat e, on itibariyle sızdırmazlık sağlandı. Dün akşam ben e, o saatlerde oradaydım. En son saat on itibariyle sızdırmazlık sağlandı ve ayak dibinden ve ayak başından sağlıklı bir şekilde kapatıldı. Tabii e, yetkililer bunu takip ediyor. Sızdırmazlık devam eder mi etmez mi bunu takip ediyorlar.
Abi konuşmayın.
E, ondan sonra da e, ocaklarda riskler ortadan kalktığı zaman, tamamen riskler ortadan kalktığı zaman tabii önce yetkili arkadaşlarımız e, araştırma ve inceleme için yerin altına inecek. E, devamlı da bu araştırmalar bittikten sonra da e, orada iş hayatına devam edecek.
Başkanım, e, tabii ki
Özür dilerim. Bir de e, su olayı, yani o ocaklara su basılmıyor, azot basıldı.
evet.
Yangın bir önce, yangın bir önce söndürülsün diye. E, onu da e, aldığımız değerlerle, yani öğrendiğimiz kadarıyla yerin altındaki e, gaz değerlerinin alınan numunelerle e, yangının sönmek üzere olduğu tespit edildi.
Başkanım önce üç savcı, sonra beş savcı, şimdi altı savcı soruşturmayı takip ediyor. Sizler de bunun takipçisi olacağınızı açıkladınız.
Kesinlikle.
E, fakat tabii ki e, bunların hepsi açıklanacaktır ama işçi eksiklerin olması da ihmal sebebi midir? Bu konuda siz neler söylemek istersiniz?
Ya biz biz bunu e, uzun zamandır dile getiriyoruz. Yani e, yerin altında bir çalışma hayatı var. Bu çalışma hayatında da yapılacak işler var. Bu yapılacak işlerin de kimler tarafından ne kadar iş yapılacağı belli. E, biz bunu yıllardır belirtiyoruz. E, işçi sayımızın e, istenilenden düşük olduğu. Tabii bu da iş güvenliği, iş sağlığı ve iş güvenliği anlamında da ileri dönemde riskler yaratacak konusunda bizim bir, bir sürü açıklamamız var. Tabii bu tespit edilmiş bir gerçek. E, sağlıklı bir şekilde yerin altında çalışmak, çalışmak istiyorsak e, işin sorumluları kimse, yani işi kim yapacaksa, kaç kişiyle yapılacaksa o kadar kişiyle çalışmak lazım. Tabii bu e, uzun yıllardan beri bizim eksikliğimiz, e, yani e, işçi açığımız bizim eksikliğimiz. Bunun da giderilmesi konusunda biliyorsunuz sizler de sizler de takipçisiniz. E, biz bunlarla ilgili e, talep ve dileklerimizi gerekli mercilere ulaştırdık. Ulaştırmaya devam ediyoruz.
İhmal sebebi olabilir mi başkanım?
Tabii şu an için bir şey söylemek yanlış. E, dediğim gibi uzman personel e, araştıracak, inceleyecek. E, bir kamuoyuna bir açıklama yapacak. Bizler de hep beraber bunu takip edeceğiz.
Sayın Başkanım, Enerji Bakanlığı'nın alanı sahayı kapatacağım açıklaması var.
Son olarak başkanım.
Yani sahanın kapatılması ile alakalı. Bu ne anlama geliyor? Ne anlam çıkarmalıyız?
Arkadaşlar sahanın kapatılması olayı az önce benim bahsettiğim kaza yerinden bahsediyor. Yani lokal olarak sadece kaza patlamanın olduğu alan e, emniyetli bir hale gelinceye kadar orası kapatılacak dediği o. Yani e, bölgesel olarak kapatacak. Yoksa kurumun e, Amasya Müessesemiz tamamen kapatılması söz konusu değil. E, eksi üç yüz elli kodunda yaşanan bu olay, e, o kodun kapanması ve devamında da e, Bir üst kodlarda yüz elli iki yüz elli kodu arasında da çalışmanın devam edecek. E, bu bilgiye e, hep beraber biz, bizler biliyoruz.
Üretim ne zaman başladı o zaman?
Az önce söyledim, riskler tamamen ortadan kalktıktan sonra kesinlikle e, üretime başlanacaktır.
Sahada başladı. Bir de başkanım,
Sadece özel ocakların değil, devlet ocaklarının da denetlensin şeklinde sesler yükseliyor. Yani devlet ocakları yeterince denetlenmiyor mu?
Yok, yani ben ona katılmıyorum. Bizim ocaklarımız e, hem Enerji Bakanlığı hem Çalışma Bakanlığı hem de Sayıştay'daki görevli arkadaş tarafından, arkadaşlar tarafından her sene denetlenir. E, bu konuda kimsenin şüphesi olmasın. E, zaten denetlenme konusunda bizler Genel Maden İşçileri Sendikası olarak yerin altında yaşanan bütün olumsuzluklarda bize bildirildiği zaman bizim de kendi mühendislerimiz var. E, arkadaşlarımız yetkilidir. E, bizler görev verdiğimiz sürece bütün ocaklara girip çıkma yetkileri vardır.
başkanım bir de bu Bartın'da arama kurtarmada faaliyette bir, bir, bir karışıklık oldu. Bu e, madenin bütün yükünü Zonguldak, T T K ve G M'si çekmesine rağmen orada e, arama kurtarmaya birçok kuruluş girdi. E, Bakan da açıkladı. E, T T K tahlisiye ekibi geldikten sonra da Türkiye Kömür İşletme'nin de tahlisiye ekibiyle beraber bu arama kurtarma başarıları, başarıları yani madencilik karışması başarıyla sağlandı. Burada bilgi kirliliği de oldu, bilgi karışıklığı da oldu. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Yani madencilik biraz sorumlularla bırakılması gerekmez miydi? Düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi arkadaşlar, e, arama kurtarma çalışmalarında böyle bir afet yaşandığı zaman Türkiye'deki tüm kurtarma ekipleri e, destek vermek için gelir. Ama asıl işi yapan uzmanlardır. E, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun uzman talisiye personeli e, bu işi birinci derecede yöneten ekiptir. E, yanında, yanında gelen e, kurtarma ekipleri onlara stratejik destek vermiştir, geri hizmette bulunmuştur. E, çünkü e, biliyorsunuz en son e, yangının içinden arkadaşlarımız e, alındı. E, oraya, oraya sadece tahlisiye ekiplerinin girebileceğini herkes bilir. E, başka, başka hiçbir kurtarma ekibi oraya giremez. E, bir şekilde dediğimiz gibi en son e, asıl en riskli bölgede yine bizim e, tahlisiye ekiplerimiz vardı. Arkadaşlarımız e, canlarını da tehlikeye atarak cansiperhane oradan arkadaşlarımızı e, aldılar. E, hepsine teşekkür ediyoruz. Çünkü zor şartlarda zor işler yapıyorlar.
Başkanım, Amasra'nın son teknolojiyle donatıldığından bahsetmiştik. Buna rağmen böyle bir kazanın yaşanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, Amasra bizim pilot bölgemiz. E, biliyorsunuz mekanize kazı sistemlerinde ilk oraya e, sistemler uygulandı ve orada başarılı bir şekilde e, üretime geçildi. E, dediğim gibi bütün sistemlerimiz bizim e, özellikle e, gazla ilgili e, bütün sistemlerimiz e, son teknoloji. E, oradaki arkadaşlarımızın e, çalışma koşullarını e, geliştirmek, rahatlatmak adına yapılan ve Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun geneline yayılmaya çalışılan destek mekanize, yarı mekanize ve tam mekanize tabir ettiğimiz çelik tahkim hattı içinde çalışan, çalışılması düşünülen sistemi bizler destekliyoruz. E, çünkü hem iş, hem iş sağlığı hem işçi güvenliği adına e, çok önemli bir e, yapı. E, bu yapının yaygınlaştırması konusunda e, bizler de daha önce söyledik. Bu işi desteklemek üzere e, bütün yollara varız. E, oradaki e, kazanın nasıl olduğu e, Niye olduğu, sebep ve sonuçları az önce de bahsettim. Yetkililer tarafından e, araştırılacak, incelenecek ve kamuoyuna açıklanacak. E, bizler de e, sonuna kadar sorumlusu kimse, kimlerse ya da e, onun, e, o arkadaşlarımızın e, bu işten ceza alması konusunda da takipçi olacağız.
Enerji Bir Sen Şube Başkanı Sedat Güngör, kamuoyunda bunun iş cinayeti olarak adlandırılmasına sert tepki gösterdi. Yani bu iş cinayeti mi, iş kazası mı konusunda sizin fikriniz nedir?
O onun kendi düşüncesi. Onun için ben bir yorum yapamam.
Başkanım, on beş gün önce bu ocağa sizler de girmiştiniz bildiğim kadarıyla. Ee, siz girmediniz başkanım.
Biz girmedik. Biz girmedik.
Enerji Bakanı girdi.
Enerji Bakanı ve Türk İş Başkanımız biliyorsunuz ayın yirmisinde, yirmi Eylül'de Filyos'ta bir ziyaretleri vardı. Tabii orada Filyos'taki çalışan, Türkiye Petrolü'nde çalışan arkadaşlarımıza Petrol İş Sendikası'nın, Petrol İş Sendikası Başkanı ben, Türk İş Başkanımız gelmesi vesilesiyle sahadaydık. Bir sonraki gün ayın yirmi birinde de Enerji Bakanımızın Bartın programı vardı. Tabii devamında da Bartın programı devamında da e, Amasra Müessesesi'ni ziyaret vardı. Tabii e, biz bir gün önce e, beraber olduğumuzda başkan arkadaşlarımız da yanımızdaydı. Hem iş açıkları konusunda, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndaki bizim sorunlar konusunda e, sorunlarımızı anlatacak vakitler bulduk. Devamında da e, ayın yirmi birinde e, Sayın Bakanımız e, kurumu ziyaret ettiğinde de orada bizim e, sorunlarımızı dile getirdi. E, işçi açıklarımızın had safhada olduğunu biz söylemiştik. E, Sayın Bakanımız da hazırlıkların tamamlandığını, artık konunun Cumhurbaşkanı'na e, ulaştırılacağı konusunda kamuoyuna bilgi verdi. Tabii devamında da arkadaşlarımızın promosyon talepleri vardı. Biliyorsunuz son dönemlerde Türkiye'de promosyonların güncellenmesiyle ilgili bir çalışma var. E, bununla ilgili de arkadaşlarımızın talebi vardı. Sayın Bakanımız da orada talimat verdi. Bu konuyla ilgili e, çalışmalarınızı yapın diye. Yani o bir yani e, bununla ilgili bir çalışma vardı. E, bu çalışmayı da orada e, arkadaşlarımıza bizzat kendisi söyledi. Maden şehitleri yakınlarında e, e, yaptığımız, uzun zamandır yaptığımız bir çalışma vardı. O gün onları da orada konuşma fırsatı bulduk. E, onu da dile getirdik. E, zaten e, Çalışma Bakanımız biliyorsunuz Zonguldak'ta Genel Maden Sendikası'nda e, ilk açıklamayı orada yapmıştı. E, nihai sonuç e, dün itibariyle zaten açıklandı. İnşallah onlar da e, tarih sınırlandırması kaldırılarak e, aynı Soma'daki gibi e, kamuda işbaşı yaptırma konusunda, işbaşı yapma konusunda da, yakından da işbaşı yapma konusunda da yasa yakın zamanda geçecek. Bunları anlattı. Yani e, orada bir nezaket ziyaretiydi. E, tabii bizden sonra e, Sayıştay Başkanı'nın da e, ocakları nezaket ziyaretinde bulunduğu söylendi. O olayla bu olay karıştırılmasın. E, Sayın Bakanımızın iki günlük bir Bartın Zonguldak ziyareti vardı. Bizler de eşlik ettik.
Sayın Başkanım, bu olay işçi alınmasına bir etken olabilir mi? Yani hızlan, süreci hızlandırılması gibi bir sonuç doğurabilir mi?
E, arkadaşlar e, olabilir, o da olabilir. E, zaten bu kuruma e, daha önce de konuştuk. E, yakın zamanda işçi alınacağı belliydi. E, tabii bu etken olması e, tabii bizi üzer ama sonuçta bu kuruma işçi alınacak.